Şimdi dayımla çıktık Çırmanıman yaylasına.
Şimdi konuş istediğin gibi rahat rahat konuş.
Yol bitti. Yolun olmadığı yere kadar gittik. Telefon çekmiyor, navigasyon çekmiyor. Dedi ki ha o dağdan yukarı koyalım dedi.
Ben...
Koduk o dağdan yukarı. Sis geldi. Şekil A'daki gibi. Dayı göl neredir? Ha o tarafı. Dayı göl neredir? Ha o tarafı. Biz çıkıyoruz da çıkıyoruz. Çıkıyoruz da çıkıyoruz.
Ulan beni niye kötülüyorsun? Puşta da ben sana öyle mi dedim?
Öyle selli, öyle selli ırmaklardan geçtik ki ha böyle ayağın kaysa, bak yemin ediyorum ayağın kaysa senin cenazeni almaya kimse gelmez.
Ben böyle atlaya gidelim dedim sana. Kendini kötülemiyor bak bak bak. Kendini kötülemiyor bak. He?
Öyle vadilerden geçtik. Sonra dayım diyor ki öyle ya diyor, ha orada geçelim, ha orada geçelim. Geçe geçe geçecek hal kalmadı. Az önce bir sis açıldı.
Şimdi bir de benden ağzından dinleyin arkadaşlar.
Az daha, az daha bak aşağıda göl var şu anda. Biz gölün o kadar üstüne çıkmışız ki biz gölün üstünden geçip az daha indik Başköy'e. Haberimiz yok. Allah'tan Allah yüzümüze güldü. Bir on saniye böyle bir sis açıldı. Aşağıda gölü gördük. Görmesek halimiz harap. Bittik, tükendik. Ayaklarımı şu anda hissetmiyorum, uyuştu. Bu ada helal olsun. Bu yaşta eline cigara <laughs> daha bayır katır gibi çıkayım maşallah. Yani
Şimdi bir de benim ağzımdan dinleyebilir miyiz?
hani bana mı ona mı? Tabii ki bana. Evet anlat.
Tamam anlatmıyorum. Neyse sana olduysa olsun sana.
Dayı şimdi bir sis açılsın da şuradan eşsiz manzara alalım.
Manzaralar sonra bir